Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere asetaminofen toksisitesi neden hastaya sistein, N-asetilsistein verilir bunu anlatmaya çalışacağım. Bu T U S, D U S, E U S ve yan dalda çıktı, yeni çıkacak çok güzel bir sınav sorusu. Parasetamol yani asetaminofen vücudumuzda çok büyük oranda faz iki ile yüzde doksan beş oranda faz iki ile yıkılır. Açığa non-toksik ürünler çıkar. Güzel. Az bir miktar ise faz birden özellikle C Y P iki E bir enzimiyle yıkılır. Açığa toksik madde N-asetilbenzoikinomin çıkar ki bu molekül gider karaciğer nekrozu, ölümcül nekroz yapabilir. İşte açığa çıkan bu ürünü karaciğerimiz glutatyonla birleştirirse, konjüge ederse non-toksik atabiliyoruz biz bunu. Fizyoloji bu. Bu karaciğerimizdeki glutatyon rezervi toksik maddeyi ne yapıyor? Detoks ediyor. Ama dikkat, şimdi klinik senaryoya bakalım. Bir, eğer bir kişi çok yüksek dozda asetaminofen aldıysa, zehirlenmesi varsa açığa çıkan çok yüksek miktar toksik metabolik ne yapar? Glutatyon rezervini aştığı için karaciğer nekrozu yapar, ölüme götürür. Bir. İki, eğer bir kişi asetaminofenle beraber, parasetamolle beraber aynı anda C Y P iki E biri indükleyen bir ilaç aldıysa, örneğin alkol aldıysa açığa çok fazla toksik madde çıkar ve bu toksik madde ne yapar? Karaciğer nekrozu yapar. Süper. Devam. Glutatyon gördüğümüz gibi antioksidan toksik maddeyi detoks etti. Peki glutatyon demek ne demek? Glutatyon biyokimyada hatırlarsak içinde ne var? Glisin, sistein, glutamat var. O zaman içinde zaten glutatyon antioksidan özelliğini veren antioksidan aminoasit olan sisteindir. O zaman soru, hastaya biz ne verelim? Sistein verirsem, yani N-asetilsistein verirsem glutatyon rejenere olur. Çok yüksek miktarda artan glutatyon ne yapar? Toksik maddeyi detoks eder ve karaciğer nekrozu engellenmiş olur. İşte bu yüzden asetaminofen zehirlenmesi hastaya ne verir sorulan cevabı ne olacak? N-asetilsistein olacak. I V veya oral verilebilir. Evet, umarım anlaşılmıştır. Kolay gelsin arkadaşlar.